İyi. Teşekkür ederim. Evet, değerli yol arkadaşım Mersin Milletvekili Cengiz Gökçel, C N R Holding'in değerli başkanı Ceyda Hanım, hoş geldiniz. M T S O Başkanım ve Meclis Başkanımız ayrı ayrı, özellikle bir e, kadın olduğu için ayrıca gurur duyduğumuz O S B Başkanımız Gül Hanım, MESİAD Başkanım, MESBAŞ Başkanım burada, Yenişehir Belediye Başkan Vekilimiz burada. Ben e, her birinizi ayrı ayrı şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına sevgi ve selamlı, sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Şimdi öncelikle e, Mersin'de yaşadığımız acı terör olayını ve terör örgütünü esefle, nefretle kınadığımı, kınadığımızı belirtmek istiyorum. Mersin bir barış kenti, Mersin bir huzur kenti. Bunu elbette bozmak isteyecek kişiler olacak. Reklamlarını yapmak için bunu yapacaklar. Ama özellikle terör örgütlerinin yaşaması için en gereksinim duyduğu şey reklamıdır. Ve maalesef bula bula barış kenti olan, huzur kenti olan Mersin'de bu alçak ve hain saldırıyı gerçekleştirdiler. Ben şehit polisimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı polis kardeşimize acil şifalar diliyorum. Türkiye'de terörün kökünü kazamak, kaza, kazımak için birlik ve beraberlik içinde olmamız gerekiyor. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak buna sonuna kadar destek veririz. Kim terörle onun cezasını vermek için de elimizden geleni yaparız. Bu açık ve net olarak ifade etmek istediğim en önemli konuydu. Fuarlar ve dünyadaki fuar kentleri çok çok önemli. Ben özellikle Mersin'de fuarcılığı geliştiren C N R Holding'e çok teşekkür ediyorum. Bu fuarların devam etmesi gerekiyor. Mersin on iki ay turizm yapılabilen, spor, sanat ve fuar kenti olarak e, kullanılabilecek bir kent. Lütfen e, C N R Holding olarak bunu devam edin. Biliyorum önümüzdeki ay e, kitap fuarı olacak. Ondan sonra da bir tarım fuarı, turizm fuarı, inşaat malzemeleri fuarı da arka arkaya bekliyoruz. Şimdiden emekleriniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü fuarımızın konusu lojistik. Lojistik sadece bir taşıma sektörü değil. Pandemide de gördük. Lojistik olmasa, taşıma olmasa, nakliye olmasa karnımızı bile doyuramıyoruz. Sanayi için lojistik lazım. Tarım için lazım, turizm için lazım. Yani lojistik sektörü diğer bütün sektörlerin ana partneri. Ve Mersin lojistikte Türkiye'nin en önemli şehri. bin sekiz yüz elli yılından sonra kurulan bir limandan bahsediyoruz burada. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş yıllık bir liman şehriyiz. Bunun daha da büyütülmesi, kapasitesinin genişletilmesi gerekiyor. Ve aslında on birinci Kalkınma Planı'na kadar kalkınma planlarında yer alan Mersin Ana Konteyner Limanı, Ana Konteyner Aktarma Limanı on birinci yatırım planında Doğu Akdeniz adıyla değiştirildi. O gün sert tepki gösterdik. Ben de Sayın Cengiz Gökşen Milletvekilim de, Ali Mahir Başarır Milletvekilim de. Dediler ki ve bunu da yalansa, yalan söylüyorsam kayıtlarıyla açık. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı dedi ki sadece isim değişti. Hatta e, eski bakan Sayın Lütfü Elvan da bu Mersin'de yapılacak dedi. Herkes söz verdi. Biz bu sözün takipçisiyiz. Ya yapacaklar ya da zaten geliyor gelmekte olan biz yaparız. O önemli değil. Ama çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Hiç kimsenin Mersin'in, Mersin'deki bu barış huzur kentinin geleceğiyle oynamaya hakkı yok. Sayın M T S O Başkanım agresif olun dedi. Biz önden gideriz ama yanımızda, yöremizde, daha doğrusu önümüzde Mersin'in sivil toplum örgütlerini, odalarını görmek istiyoruz. Siyasetçiler önder değil, yanda olmalı, arkada olmalı. İş Mersin'in dinamiklerini düşüyor. Biz de size söz veriyoruz, yanınızda olacağız. Bunu da zaten hem eylemlerimizde hem de e, siyasi tavırlarımızda açıkça gösteriyoruz. Fakat denizci arkadaşlarım, deniz biliminden anlayan arkadaşlarım beni daha iyi anlayacaktır. Böyle büyük çapta bir ana konteyner limanının Mersin Körfezi ve Mersin Limanı dışında başka bir yapılma olanağı yok. Çünkü Doğu Akdeniz'deki deniz kanallarına baktığımız zaman bu kadar büyük tonajlı ana konteyner yük gemilerinin yanaşabileceği başka bir kanal ve liman yok. Kimse hayal görmesin. Mersin ana konteyner limanını, Mersin'in lojistik üssü olmasını kimseye kaptırmayacağız. Ve Sayın M T S O Başkanı Ayhan Kızıltan çok güzel bir şey söyledi. Yatırımcı istiyorlar dedi. Ben size yatırımcıları söyleyeyim. Sayın Başkan Ayhan Kızıltan, sizin önderliğinizde M T S O, Deniz Ticaret Odası, MESBAŞ, MESİAD ve M I P. Bu limanı Mersin'e kazandırmak zorundasınız. Yapmazsanız bütün Mersinlerin, bir Mersin çocuğu olarak söylüyorum, bizim iki elimiz bu dünyada da gelecek dünyada da yakanızda olacak. Sözümüz söz. Siz önder olacaksınız. Biz sizin yanınızda, arkanızda olacağız. Sözü çok uzatmayacağım. Çok güzel bir fuar. Fuarların devamını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Lojistik konusu çok çok önemli. Ben bütün katılımcılara, bütün emek verenlere bir Mersinli olarak, Mersin'de doğan, yaşayan, burada ekmek yiyen ve oylarınızla vekil tayin ettiğiniz bir Mersinli olarak çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunarım.